Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Football Manager bölüm 3 ile karşınızdayız. Kariyerimize tabii Fenerbahçe'den devam ediyoruz. Bakalım bizleri neler bekleyecek önümüzdeki maçlar. Evet, önümüzdeki maç Hatayspor'la oynuyoruz. Bakalım şu anda en çok gol atanımız Samuel. Tamam, devam et. Devam et. Devam et. Devam. Bu arada Lazio ile Bayern Münih Şampiyonlar Ligi Grup D maçında berabere kalmış. Ne diyor? Okan Turp Zonguldak maçında kırmızı kart görmüş. Bu arada bölüm 4'te ben şu mouse ayarını yapmam gerekiyor. Böyle bir görüntü kirliliği oluyor. Bir arkadaşımız tavsiyede bulundu sağ olsun. Ne diyelim? Kabul. Biraz övelim. Oyuncularımızı övelim. Aa, niye kararlı dedi? Gidişatımızın tamam. <clears throat> O sayıyı mutlu ettik. Aziz de mutlu. Bir daha bir konuşma yapsak Gustavo ile ama. Oyuncu öf. Aynen. Allah Allah. Niye bu geri adım attı ikide bir böyle? İkna edelim bari. Hadi geri adım mı atsak? Neyse, ilerleyen maçlarda sıkıntı yaratmaz. Hatay'la oynayacağız bakalım. Ta ki Samuel de sakatlandı. En iyi oyuncularımdan bir tanesi.
Devam et. Sosyal medyada yazılanlar. Şu anda 6'da 6 gidiyoruz. Namağlup. Devam. Bakalım Hatay'la neler olacak. Yeni Malatya Gençler Birliği Trabzon Başakşehir'le oynuyor. Bizim maç saat 18.00. Devam edelim. Evet, takımlar ısınıyor. Fenerbahçe Hatay, Altay, Sangare, Tisserand, Serdar Aziz, Novak, Gustavo, İrfan Can Kahveci, Valencia, Pelkas, Özil ve Samatta ilk 11 ile sahaya çıkıyor Fenerbahçe. Bir motive konuşması da yapalım. Evet, birkaç soruları var, onları da aldım. Ve maç başlıyor. Dizilişimiz karşımızda şu anda. Bakalım maçta neler olacak. Kesit kesit zaten ekrana gelecek. Hatay'ın ilk 11'i karşınızda. Ve maçtan önce de puanlama durumu şu anda ekranda. Ve maça Hatayspor başladı. Başarılar Fenerbahçe. İlk atak Hatay'dan ama golle sonuçlanmadı derken İrfan Can ceza sahasının dışından güzel bir vuruşla Fenerbahçe'mizi 1-0 öne geçiriyor. Novak ileri bir pas. Samatta orada bir atak yaptı ama işte Samatta'nın yaptığı ataktan ne hayır gelir. Şu an Hatayspor'un bir atağı var ama Samatta orada topu attı. Dışarı vurdu tahminimce. <laughs> Evet, ilk yarı 1-0 bitiyor. Bir motive konuşması yapalım. İkinci yarıya başlayalım. Bakalım maçta neler bizi bekleyecek. Bakalım ikinci yarıda sonuç değişecek mi? Yaşa. Ve Hatay 1-1'i yakalıyor Boupendza'nın golüyle. Pelkas, Özil, Novak, Özil, dışarı doğru İrfan Can, Pelkas, Samatta ve gol orucunu Samatta bozuyor. 2-1 Samatta'nın golüyle öne geçiyoruz derken Boupendza bir dakika sonrasında yüzümüz gülmeden golü kendi kalemizde görüyoruz. 2-3 değişiklik yapmamız gerekiyor. Evet, Osayi Samuel'i alalım. Ferdi'yi alalım. Devam ki. Bakalım bu maçı alabilecek miyiz?
Samatta, Samatta, Samatta bugün hayatının maçını oynuyor herhalde. Tore olmadı. Altay. Evet, Hatayspor'un hata derken Samatta ettiriye gidiyordu ama olmadı. İrfan Can'ın ortası Serdar. Samuel. Samuel gidiyor. Samuel Ferdi'ye verdi. Ferdi dışarı çıkartamadı. Novak, İrfan Can, Ferdi ve Samuel yine ortaya çıkıyor orada. 5. golünü atıyor bu ligdeki şu ana kadar oynadığı ligdeki maçlarda toplam attığı gol sayısı 5'e yükseltiyor ve maç 4-2 Fenerbahçe'miz lehine sonuçlanıyor. Ve Fenerbahçe'miz 7'de 7 yapıyor şu anda. Namağlup devam ediyoruz. Evet, basın toplantısında birkaç soruları var. Onları cevaplayalım hemen. Başkanlarım nasıl olacak yani şimdi? Soru mu yani? Evet, bakalım. Önümüzdeki maç kimle oynayacağız? Aylık finans güncellemesi durumu gelmiş. Performans istatistiği, mali değer. Evet, büyük ihtimalle Başakşehir'le oynuyoruz gözüken. Şu Afrika Şampiyonası'na birkaç gözlemci gönderelim ya. Birkaç güzel forvet bulur belki. Samatta'yı satarız. Gerçi Samatta'dan ziyade adam akıllı iyi bir golcü şart tabii ki. Bakalım görevlendirelim bakalım bu gözlemcileri. Azmon, Sardar. Verileri gerçekten iyi bir oyuncu ama bakalım teklifimize ne diyecekler. Takas oyuncu kim verebiliyoruz? Gökhan var. Gökhan ekleyelim bakalım ne diyecekler. Cevabı ne olacak bakalım. Ömer biraz öncelikle hedefe veriyor.
Kasımpaşa, Galatasaray, Ankaragücü, Rizespor, Göztepe, Denizlispor. Bakalım maçlar nasıl sonuçlanacak. Tam sayamadım maçları. B almışız yönetim kurulundan. Galatasaray 3-1, Ankaragücü 2-1, Göztepe 1-0. Bu arada UEFA Avrupa Ligi'ndeki gruplarımız Fenerbahçe'nin gerçekten iyi bir grupta yer alıyor. İnanıyorum ki Fenerbahçe gruptan çıkacak. Galatasaray'ın bir tık bizden zor olsa da onun da çıkacağını düşünüyorum. Birkaç transfer yapması şart bence Galatasaray'ın ama bakalım neler bizi bekleyecek. İki kulübümüze de şimdiden başarılar diliyorum. İlk maçlar Eylül ayının ikinci haftasında oynanacak sanırım. Bu kimmiş? Omar Rekik. Ne para istedi be? Yok böyle bir şey ya. Ben böyle bir para görmedim arkadaş. Evet, Türkiye Kupası çekilişlerine geldik şu anda. Bakalım tek tek eşleştiriyorlar. Gerçi ben eşleştiriyorum. O Sakarya Bursaspor. Tatangalarla Yeşil Timsah. Evet, 24 Erzincan Spor'la eşleşiyoruz. Takımımız. Tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz.
Yani Oğuz Çetin şimdi oyuncuyu övmekle bitmiyor ki yani meseleler. Keşke oyuncuyu övmekle bitse yani bu meseleler. Değil mi kardeşim? Evet, Başakşehir Futbol Kulübü'yle oynuyoruz. Bakalım maçta neler olacak. Nasıl bir sonuç alacak Fenerbahçe'miz? Birkaç değişiklik yapsak mı bakalım. Gerek yok. En son maçtaki kadro iyiydi. Altay, Nazım, Tisserand, Serdar Aziz, Novak, Gustavo, İrfan Can Kahveci, Osayi, Pelkas, Özil ve Valencia ilk 11 ile Fenerbahçe Başakşehir karşısına çıkacak. Bir konuşma yapalım. Devam. Birkaç soruları cevaplayalım bari. Başakşehir'in ilk 11'i. Son 3 maçtır Başakşehir galip gelemiyor. Fenerbahçe'mizin ilk 11'i ve saha dizilişi şu anda 5'te 5. En sonki son 5 maçta maç eksiği yüzünden şu anda ikinci sıradayız ve başarılar Fenerbahçe diyoruz. Sangare, Tisserand, İrfan Can, Novak, Özil, Novak. Orta açar oradan İrfan Can, Özil, Özil mi? Pardon. Pelkas golü atıyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Devrede 1-0 sonuçlanıyor. İkinci yarıda şu an VAR'da bir inceleme yapıyor ve penaltı verildi. İrfan Can geliyor. İrfan Can, İrfan Can. Bu sezon attığı 4. gol oluyor İrfan Can'ın. Evet. Dakika 70'leri gösteriyor. Şu an 80. dakikaya girdik neredeyse. Uzatmalar oynandı ve 2-0 Fenerbahçe Başakşehir'i kendi evinde mağlup ediyor. Evet. Şu anda 8'de 8'le gidiyoruz. Namağlup. Bakalım önümüzdeki maçlar neler gösterecek. Önümüzde bir Rize maçı var.
Pelkas yıldızlaştı. Maç sonu analizi. Zek Slovenya'dan davet alıyor. Fatih Şanlıtürk sakatlanmış. 5-6 hafta yok Fatih. Ne yaptın kendine be çocuk? Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Adın yazılır saçar. Yapma ya. Yukarıda bir haber gördüm ama inşallah ciddi ve uzun değildir. Altay Bayındır sakatlandı haberi geldi şu anda. Umarım bizi fazla yarı yolda bırakmaz Altay'ımız. Bakalım ne gelmiş. 1-2 güne iyi bari. Kalça gerilmesi varmış. Sıkıntı yok. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Herhangi bir oyuncu var mı acaba bakalım. Avrupa Şampiyonası eleme playoffları. Tabii ki yani. İnsan mutlu olmaz mı veya sevinmez mi yani? Arkadaşlar bölüm 3'ün sonuna geldik. Bölüm 4'te görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.